Sevgili dostlarım, hepinize selam. Bugün sizlerle beraber Galatasaray'ın transfer gündemindeki Raphael Veiga'nın Football Manager 22 profilini inceleyeceğiz. Öncesinde transfer market verilerine bakmak istiyorum ben sizlerle beraber. Evet, hemen Raphael Veiga'nın profilini inceleyelim. Transfer marketteki dostlarım 12 milyon değerinde bir oyuncu. Palmeiras'ta oynuyor şu anda. Kendisi Brezilyalı, Brezilya vatandaşı. Doğum yeri Sao Paulo. Uyruğu Brezilyalı demiştik. Boyu 1.76, 10 numara mevkisinde oynuyor. Evander gibi bir futbolcu. Klasik 10 numara futbolcusu. Gol atıyor, asist yapıyor bol bol. Kendisi 19 Haziran 1995'te doğdu, 27 yaşında. Oynadığı mevkilere bakalım. Şöyle bir 6 numarada da bazı bazı oynamış. 8 numarada da oynamış ama kendisi 10 numara mevkisinde oynayan bir oyuncu. Açıkçası forvet arkası, merkez orta saha oynadığı diğer mevkiler diye gözüküyor şu anda. Transfer geçmişine bakalım. Kendisi Coritiba'da yetişmiş. Sonra Palmeiras'a gitmiş. Palmeiras'tan da Atletico Paranaense'ne kiralamış. Sonrasında da Palmeiras'a geri dönmüş ve yaklaşık 2018-2019 yılından beri Palmeiras'ta kendisi. Geçmişine bakalım, neler yapmış, performans bilgilerini göstermek istiyorum ben sizlere dostlarım. 2016 yılında şöyle bir istatistikleri açalım. Kupa Sudamericana'da 3 maç oynamış, 251 dakika forma giymiş, gol asisti yok. Ligde Brezilya Ligi'nde 19 maçta 3 gol 3 asisti var. Libertadores'te bir maç oynamış, 19 dakika süre almış. Belki son dakikalarda falan girmiştir. Yine 2017 yılına gelelim. 2017 yılında Serie A'da Palmeiras formasıyla 11 maça çıkmış, 1 asist yapmış, 303 dakika oynamış. Yani yaklaşık aslında 3 maça falan çıkmış gibi, 11 maç olduğuna bakmayın. Son dakikalarda muhtemelen oyuna girmiş. Sonrasında 2018 yılında Serie A'da Atletico Paranaense'de 31 maça çıkmış Serie A'da Brezilya Ligi'nde 7 gol 6 asisti var. Sonra Kupa Sudamericana'da yine 10 maça çıkmış kupa maçında 3 gol 2 asisti var, 803 dakika forma giymiş. Libertadores kupasında da 6 maça çıkmış, 1 golü var ama tam süre almamış, 276 dakika süre almış. Serie A'ya bakalım. Serie A'da 2019 yılına geldiğimizde ki Libertadores'te buradaki de 2019 yılıymış. Palmeiras'a geri dönmüş. 19 maçta 3 gol 2 asistlik katkısı var. Sonrasında playofflar bunlar zannediyorum. 7 maç 1 gol, 2 maçta da pek bir şey yapmamış. 25 dakika oynamış zaten. 2020 yılındayız. Libertadores'te 10 maçta 2 gol 1 asist. Yine 2020 yılının lig maçlarında 26 maçta 11 gol 1 asist. Daha çok gol atan bir 10 numara, asistten ziyade baktığımız zaman daha çok Evander gibi bir futbolcu. Kupada Brezilya'da 8 maçta 4 gol 2 asistlik katkı sağlamış. 2021 yılına geldiğimizde Dünya Kulüpleri Kupası'nda 2 maçta forma giymiş. Sudamericana'da 2 maçta 1 gol atmış. Böyle böyle gidiyor şu anda. 2021 yılında 31 maçta ligde Brezilya Ligi'nde 10 gol 4 asist yapmış. Libertadores'te 12 maçta 5 golü var. Dünya Kulüpleri Kupası'nda 2 maçta 2 gol 1 asist. 2022 yılına geldiğimizde Sudamericana'da 2 maçta 1 golü var. Bunun ne olduğunu okuyamıyorum bile. Paulistao diye bir kupa herhalde. 9 maç 3 gol 2 asist. Bunun playoff'ları finallerinde 4 maçta 4 gol 1 asisti var. Libertadores'e geldiğimizde 6 maç 6 gol. Kupada Brezilya'da 3 maçta 2 golü var. Yine Serie A'da bu sezon 14 maça çıkmış. 1 gol 3 asisti var. Şu anda Brezilya Ligi devam ediyor biliyorsunuz. Ben hemen Football Manager verilerine gelmek istiyorum açıkçası kendisinin. Rafael'in Football Manager 22 profilini inceleyecek olursak dostlarım. Şöyle bir açtım, gözlemlettim kendisini. Yeşil pozitif özelliklerine bakalım. Penaltıları sert kullanır, en güçlü özelliği olarak verilmiş. Zaten penaltı kullanması 20. Yani oyunun en yüksek seviyesi 20 biliyorsunuz. Penaltı kullanması 20 verilmiş direkt. Kendisi dengeli ve normal bir karakter olan bir futbolcu. Başka bir ülkede yaşamaya adapte olabiliyor. Büyük maçlarda oynamayı seviyor. En çok göze batan özelliği iyi dengesi ve sahip olduğu yeteneği onu oldukça becerili bir futbolcu yapıyor. Birden fazla mevkide oynayabiliyor olarak yapılmış. Sezon ortasında bu oyuncuyu satmak istemiyor Brezilya Ligi takımı. Dostlarım. Yabancı sınırı negatif özelliklerinden bir tanesi yine. Dil öğrenmesi gerekiyor. Bu da negatifte. Milli takımda forma giymemesi biraz negatif. Yani Brezilya'da oynayan binlerce insan var. Çok normal Brezilya milli takım forması giymemesi. En zayıf özelliği kafa vuruşlarındaki problemi. Zıplaması 9, kafa vuruşu 9. Onun altında olan nadir özelliklerinden bir tanesi bunlar. Yine yabancı sınırda olması problem ve yine arkadaş grubuna uyum sağlayamaması da negatif özelliklerinden bir tanesi. Ofansif oyun kurucuda 10 numara pozisyonunda ben bakmak istiyorum özelliklerine. Dribbling'i 14, ilk kontrol 14, bitiriciliği de 14. Bir ofansif orta sahanın bitiriciliğinin 14 olması neredeyse forvet seviyesine gelmesi inanılmaz bir durum. Demek ki kaleciyle karşı karşıya kaldığında çok rahat bitirici olan bir oyuncu. Evander'i de böyle demiştik ama Evander'den biraz daha bitirici bir futbolcu kendisi. Kornerleri 12 vermişler. Pas 14, orta yapma 13, penaltı kullanma 20 dedik. Serbest vuruş 12, tekniği 15, uzaktan şutu 13. Çok iyi özellikleri var bence. 13-14 seviyesi çok iyi özelliklerdir abi hani ve bütün özellikleri 14 seviyesinde neredeyse. Baktığımız zaman önemli olan orta saha için, ofansif orta saha için önemli olan zihinsel özelliklere geçelim. Karar alması 13. Özel yeteneği 15, ön sesi 14, soğukkanlılık 14, takım oyunu 13, topsuz alan 15, vizyonu 14. Fiziksel açıdan ofansif orta saha için önemli özelliklere geçelim. Çeviklik 14. Kendisinin bilgilerine bakalım. Medya dostu kendisi, kişiliği dengeli, ofansif orta saha. Sevilen kişilerde William var, eski takım arkadaşı. Sevdiği kulüpler Palmeiras taraftarları. Doğum yeri Sao Paulo. Kendisi konuşabildiği diller Portekizce. Brezilya genç milli takımında forma giymemiş. Sağlık sıkıntısı var mı ona bakalım. Şu anda Sakatlığı yaşamış mı? Ne zaman olmuş bu sakatlık? 5.08.2021 tarihinde, şu anda da sakatmış. 3 hafta boyunca kısmi bir sakatlık var. Daha önce sakatlık geçmişi yok kendisinin. Bir problemi yok yani. Piyasa değeri 19.75 ila 24 milyon euro arasında oyunda. Transfer marketteki piyasa değerine de bakmak istiyorum tekrardan. 12 milyon euro o da. Burada bir de Evander'le kıyaslamak istiyorum ben. Benzer oyunculardan Evander'le kıyaslamak istiyorum. Hemen bakalım. Evander'in savunması bir tık daha iyiymiş. 2 seviye daha iyiymiş. Fizikselde Rafael Veiga'nın üstünlüğü var. Yine hızda Rafael Veiga'nın üstünlüğü var. Vizyon olarak Evander bir tane fazla. Hücumda Veiga 12 fazla. Teknikte Evander'in tekniğini fazla vermişler. Daha genç, 23 yaşında Evander. Veiga 26 yaşında. Şu anki yaşları düşünürse 24, biri 24, bir diğeri 24 yaşında. Hava toplarını da bir tık fazla vermişler Raphael Veiga için. Zihinselde de 4 fazla Raphael Veiga. Evet, Raphael Veiga bir tık daha, yani belki bir buçuk daha fazla iyi bir oyuncu ama Evander'den yaşlı bir oyuncu. Daha oturmuş bir oyuncu. Hani bakıldığı zaman daha net bir oyuncu. Hani verecek, alacak şeylerini bile bulabilirsiniz. Daha istikrarlı bir oyuncu belki de. Ama hani Evander'in potansiyeli daha fazla. Hangisini almak daha mantıklı derseniz bilmiyorum. Yani ben normalde genç oyuncu seviyorum. Ben o yüzden Evander'i alırdım. Ama şu anda Veiga'nın özellikleri daha iyi gözüküyor açıkçası. İstatistikleri de bayağı iyi gözüküyor. Çok gol atan bir oyuncu. Bu sebeple belki hücum zenginliği adına Galatasaray'ın tavsiye edilebilir diye düşünüyorum. Evet dostlarım, bir profil incelemenin daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Başka incelememizi istediğiniz bir oyuncu varsa onu yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.